Malaka'daki 3. günümden selamlar. Şimdi Malaka otobüs terminaline geldim ve Johor Bahru'ya gitmek için otobüs biletini aldım. 21 ringgit Malaka'dan Johor Bahru'ya, o da yaklaşık 130 TL, 120 TL gibi bir şey yapıyor. Şimdi otobüsümü bekliyorum. Saat 1'de geldim buraya. Otobüs bulurum sanıyordum ama otobüsler doluymuş. Saat 3'te var en erken otobüs. Bekliyorum. Birazcık telefonda edit medit o işlere bakıyorum. Bugün akşam Johor Bahru'ya varmış olacağız. Kaç saat süreceğine dair bir fikrim yok ama çok uzun süreceğini sanmıyorum. 250 kilometre kadar bir mesafe. Johor Bahru'da görüşürüz. Johor Bahru şehrinden merhabalar. Birkaç gündür Malezya'nın Malaka şehrindeydim. Normalde biraz daha uzun kalacaktım orada ama çok da hoşuma gittiği söylenemez. Kötü mü? Değil ama ben 2 gece kaldım. 2 gece Malaka için yeterliydi. Şimdi Johor Bahru'dayım. Planım Singapur'a geçmek. Hemen şurada neredeyse 3-4 kilometre mesafede Singapur. Şurada ayağa kalksam Singapur gözüküyor. Malaka'dan buraya otobüsle geldim. Yaklaşık 21 ringgit verdim. O da ne kadar yapar? 5 dolardan az, 4 dolar. 4-4,5 dolar gibi para verdim. Şimdi kaydı Sultan Ebu Bekir Camii'nin hemen önünden açtım. Bir buraya bakacağım. Çok burada da gezilecek bir yer yok. Hostelde de hostelin çalışanlarına sordum. Çok bir şey yok burada gezebileceğiniz dedi. Şimdi girelim bakalım içerisi nasılmış. Malezya'da öğleden sonra bir yağmur geliyor mutlaka. Şu anda saat yaklaşık 3. Yine hava böyle yağdı yağacak gibi. Şuradan size Singapur tarafı gözüküyorsa bir nehir ayırıyor. Köprü var. Evet, gözüküyor. Bilmiyorum kamerada gözüküyor ama şurada bir nehir geçiyor. Hemen arka tarafı Singapur. Şimdi girelim Sultan Ebu Bekir Camii. No kamera. Okay.
Kamera yasak dediler. Şimdi kamerayı kapatıp bir içeriği gezeyim. Ondan sonra çıkalım, devam edelim. Burası sanırım 1910 yılında yapılmış. İngiliz işgali dönemine denk geliyor. Mimarisi de Viktoryen mimari diye okudum. Tabi bilenleriniz yorumlarda bizi aydınlatırsa sevinirim. Şimdi bir girelim bakalım içeriye. Önce kameraya no no dediler. Ondan sonra içeriği ziyaret edeyim diye içeriye doğru girmeye gidiyordum ki tam kapının önüne çıktı birisi, beni uyardı. Dedi şort giymişsin dedi. Şortla giremezsin dedi. Yağmurluğum vardı. Yağmurlukla bacaklarımı kapatıp gireyim dedim. Öyle de olmaz dedi. Ziyarete kapalı şu an dedi. Sadece namaz kılmak istiyorsan girebilirsin dedi. Minberini görmek istiyorum dedim. Minberi Türkiye'denmiş. Minberini göreyim, merak ettim dedim. Nasıl bir şeymiş. Giremezsin dedi. Yani camiden de kovulduk. Şimdi yağmur başladı. Görünüyor mu bilmiyorum kamerada. Şu yağmur birazcık dinsin. Ondan sonra şehir merkezine doğru devam edeceğim. Camiden aşağı doğru iniyordum. Hemen sol tarafta şöyle bir geyiklerin olduğu bir arsa gördüm. Bayağı bir geyik burada otlanıyor. Geyik mi denir, ceylan mı denir bilmiyorum ama ceylan daha doğru tabir galiba. Malezya'nın sıfır noktası olarak da bu nokta seçilmiş. Neye dayanarak bilmiyorum ama böyle bir anıt yapılmış. Johor Bahru 0 kilometre, Singapur 23 kilometre, Kuala Lumpur 368 kilometre, Bangkok 1805 kilometre.
Şu karşıda gözüken yapılar hepsi Singapur. Yolun hemen bitiminde iki ülkeyi ayıran sınır ve nehir var. Şimdi merkez sayılabilecek bir noktaya geldim. Burada bir tapınak varmış. Şimdi o tapınağı bir ziyaret edelim bakalım. Neymiş ne değilmiş. Bakmadım da internetten, sadece haritaya eklemişim ama gidelim bir bakalım. Burada da trafik jam diyorlar arkadaş. Bu böyle trafik jam mi olur? Bunlar İstanbul'un trafiğini görmemişler. Normalde trafik akıyor yani. Tamam, insanlar hızlı hareket edemiyor ama trafik akıyor. Bunlar İstanbul'a gelse demek ki arabayla dışarı çıkmayacaklar. Taksi kullanmayacaklar. Bu teyze ne yapmış? Suratı muratı boyamış. Özür diliyorum. Albinoymuş teyze. <laughs> Fail. Fail, fail. Johor Antik Tapınağı'na gelmiş bulunuyoruz. İçerisi şöyle bir ilk izlenim çok eski değil gibi ama tütsüler hemen yakılmış. Şurada bir sahne oluşturulmuş ama burası, şimdi bir baktım telefondan, 1880'li yıllarda Sultan Ebu Bekir'den izin istemiş buradaki Çinliler bir tapınak yapabilmek için, defin mefin işlemlerini halledebilmek için. Alınan izin doğrultusunda o yıllarda yapımına başlanmış. Daha sonra restoreler mestoreler, şu an yepyeni bir tapınak gibi duruyor.
Ellerinin tütsüsünün dumanıyla birleştirip suratına, vücuduna sürüyor. Burada yine Johor Bahru'nun genelinde olduğu gibi çok gezilecek, görülecek bir şey olmayışını kanıtlayan yerlerden birisi. Gelinir mi? Şehrin merkezinde olduğu için belki gelinip görülebilir ama çok da kayda değer bir şey yok yine burada. Kötü şanslardan korunalım dedik. Daha dakika bir gol bir GoPro düştü ya. I start to do this, my GoPro fall down.
I can do. Yeah.
<laughs> It bring to me bad luck. <laughs>
Yeah, okay, no, no, no. This accident. Oh.
Kötü şanslardan arınmaya ihtiyacım var.
You walk, you walk, you walk. Yeah.
Okey. Kötü şanslardan umarım kurtulmuşuzdur. Hayat bundan sonra bizim için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
This big king, Chang Tikong.
King.
Oh, this temple 150 year ago.
Yeah,
Something, something.
I read on internet. Sultan Ebu Bekir, eh?
You know this draw 150 year, door, door, door. Very long time.
Who is? Ha, long time, 150 years ago.
Oh, a long time, 150 year. Oh, wood, wood. Very good wood. This one also. Very good wood.
Bu ahşaplar da yine 150 yıllık diyor.
153 something.
Wow.
153, one some 150, 160. Near, close.
Wow.
Wow.
Near actually looks new but old.
New. The wood, very good wood. And then door draw 150 year door. Oh, 150 year. Oh, oh, same, same, same. The wood, door, door, door. Door, close the door. Oh, door.
Hı.
Wow.
Wow. Who is them? Who is they?
Among, among.
King?
Oh, king, king, same, same.
King or King?
Take care the temple. Organize, make, same like.
Ha.
Tuk tuk. Many people, people lah.
Hı.
Same the captain, captain, captain. How many people here, here, here lah.
I got it, I got it. Bir sürü insan bir araya geldi bunun sayesinde, şu adamın sayesinde.
Oh, captain, captain. Captain.
Ondan sonra
Oh, he can make people can society.
I got it, I got it. Bir sürü insan buraya geldi, bir araya geldi şu adamın sayesinde diyor. Ondan sonra burası inşa edilmiş. Şu çizimler 150-160 senelik yaklaşık. Şu kapıdaki çizim de yine aynı şekilde. Şurada da var. Bu çizimler yaklaşık 150-160 senelik. Yine aynı şekilde şu ahşaplar da 150-160 senelikmiş. Abi ibadete devam ediyor. Kötü şanslardan kurtulmak için. Okay man, thank you so much.
Yes, okay, thank you.
See you. Take care. Çin Tapınağı ziyaretini de tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi şöyle deniz kenarına doğru mu ineriz? Bir aşağıya doğru bakalım bakalım.
Where you come from, sir?
Turkey.
Turkey.
Yeah.
Wow.
İstanbul.
My wife went there before Istanbul. It's a lovely place.
Yeah.
It's very beautiful.
Yeah.
<laughs>
Her name is Hiap Jo Bakery.
That's right.
Hiap Jo Bakery'ye geldim. Buranın bisküvitleri meşhurmuş ama aynı zamanda şu kekleri de meşhur. Bu muzlusundan alacağım. 10 parça var içinde, yaklaşık 250 gram dedi. 12 ringitmiş. 12 ringit de yaklaşık ne kadar yapıyor? 75 lira mı? Aynen 75 lira gibi bir şey yapıyor. Umarım 12 ringitim de vardır. Alalım, bir tadına bakalım.
You need a box? You okay?
Yeah, please. 12.
Thank you. Have a good day.
Thank you. You too. Hemen şurada alalım. Kenarda bir tadına bakalım. Thank you.
Thank you.
Bye bye.
Have a good day.
You too. Aldık kekimizi. Burası meşhur. Şimdi <laughs> No, not close.
Okay, thank you.
<laughs> You too.
Gördüğünüz gibi insanlar koşa koşa geliyor bu kekler için. Şimdi şurada bir parça deneyelim bakalım. Bir şeyler de yemem lazım. Bir restoran daha buldum. Bir de oradan bir şeyler yiyelim şimdi. Şunun önce bir tadına bakmak istiyorum. Bayağı güzel. Normalde burada yediğim bu tarz ürünlerin, pastane ürünlerin, tatlı şeylerin hepsi aşırı şekerli oluyor ama bunun şekeri gerçekten ideal. Muz tadı da tam kıvamında. Buraya gelirseniz burayı kesinlikle öneriyorum. Hiap Joe 1919 yılından beri. Bunu çantama atayım. Yolumuza devam edelim. Şimdi kekimizin tadına baktıktan sonra burada bir kafe var. Buranın en çok değerlendirmesi olan kafelerinden birisi. Şimdi gidip orada bir şeyler yiyeceğim ufaktan. Bakalım fiyatlar nasıl, neler var. Onları da size göstereceğim. Mekana geldim. Mekan şöyle bir yer. Menüde fiyatlar, Western Dishes dediği batı tarzı yemekler 18 38 o aralıkta değişiyor. O da yaklaşık 4 dolar 8 dolar arası. Fried rice'lar 2-2,5 dolar. Noodles'lar 2 dolar civarında. Ben noodles söyleyeceğim. Bir de şöyle yer fıstığı getirdiler. Siparişimizi verelim. Yemeğim geldi. Şöyle bir noodle. Yanında da kolam var. Buranın toplamı 3 dolar. Tam 3 dolar burası. 3 dolardan biraz az. 2.93. Tadına bakalım bir nasılmış. Tavuklu söyledim ben. Güzel gözüküyor.
Gerçekten harika. Şu ana kadar Malezya'da yediğim en iyi noodle. Neyse ben şimdi yemeğimi bitireyim. Ondan sonra devam edelim. Şimdi yemeğimi yedim. Mekanın ismi IT Raw Cafe. 16.30 tuttu. 2 ringitte o lezzetli yer fıstıklarından geçirmişler. 12'de ona ödedim. Toplam 16.30, yaklaşık 100 TL para ödedim. Yine 3 dolardan az bir şey fazla. Lezzetliydi. Gelirseniz burayı size öneririm. Thank you, thank you. Dilenci de bizden para istiyor. Bizim paraya ihtiyacımız var. Dilenci de bizden para istiyor. Karnımız da doyduğuna göre yağmur başlamış. Her zaman olduğu gibi. Şimdi şu yağmurun dinmesini bekleyeyim birazcık burada. Bugünlük bu kadar olsun. Belki aşağıda bir gece pazarı gibi bir şey kuruluyor. Orayı gösteririm. Eğer orada açarsam kamerayı videonun devamını eklerim. Şimdilik Malezya'dan hoşça kalın. Yarın Singapur'a geçiyorum. Singapur'a geçişim ve Singapur macerası sizlerle olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.